Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Avşa'nın Kitiz köyündeyiz. Ee, buradan deve boyundan geçecektik. Ee, tesadüfen buraya girdik. Tabi burada e, çok güzel köpekler olduğunu biliyorduk. Burada bir e, abimizin köpekleri, kendisi şu anda yok. Ama izni aldık. İki tane köpeği, çünkü enik güzeli ve dişi güzeli e, köpekler olduğu için e, çekmeden geçemedim. Çünkü e, kendisi olsa daha güzel olacaktı ama biz genel köpekleri çekelim dedik arkadaşlar. Köpeklerin ben ismini bilmiyorum. Benim için ismi o kadar önemli değil. on bir aylık enik, üç yaşında dişi. O ikisini göstereceğim arkadaşlar. on üç, on bir aylık enik, seksen yedi rahat vardır boy pos. Maşallah her şeyi var. Oğlum, oğlum.
Çok kemikli değil mi?
Evet. Kemikli şey. Gel. Gel, gel, gel. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Yürüdükçe yere pat pat diye vuruyorlar, sesi geliyor.
Ee, şu arka bu ayaklarını yapılı yapı şeklini görüyor musun? Şöyle yana açılmış. Şurada çekele tam benim açıdan. Görüyorsun değil mi?
He.
Şimdi
Pitbullların ön bacakları gibi.
e, e,
Dışa açık aynı arka bacakları.
on numara bir şey var, görüntüsü var.
Dur dur oğlum.
Sen fazla yaklaşma. Gel, gel, gel. Gel lan. Hı? Süper. on bir aylık enik arkadaşlar. Bunu üç yaşında düşünün. Eğer şimdi seksen yedi rahat vardır. Tam bir ay ya. Maşallah maşallah, tüy başı hayrını görsün sahibi. Şeyi e, maskesi aynı bizim Raskon. Bizim Raskon'un boyu da Raskon'dan biraz daha iri. Bu çünkü Raskon seksen altıdır. seksen altıdan yüksek. Bineyim mi lan? He?
<laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Ne yapıyorsun?
Sıpa. Bineyim mi?
Ne yapıyorsun sen diyor.
<laughs> He? Bineyim mi? Dili benekli görüyor musun? Maşallah.
Şu yana geç de güneş parlamadan.
He. Maşallah. E böyle diyecek bir şey var mı? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir ma- maşallahınızı esirgemeyin. Köpek on numara. Gerçekten on numara bir köpek.
on bir aylığa göre valla muazzammış.
Ee, e, benim gördüğüm az bir şey kuyruğu biraz daha kalın olsaydı kökü falan daha da güzel olurdu. Başka atacak hiçbir yeri yok. Muazzam bu burun yapısı, kafa yapısı.
Tam iri köpek sevenlerin gözüne hitap edecek bir köpek yani.
Aynen. Aynen. Öyle mi lan? Ha? Öyle mi lan? Sanki kırk yıllık arkadaşlık he. He? Yat bakayım, yat, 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 yat. Sıpaya bak sıpaya. He?
Maşallah maşallah. Şimdi şey aldırın, alıyor da az kaldı tele. Gel bak. Şimdi ee, Özkan şeyi de bir çekelim. Dişiyi de bir çekelim. Erkeği arkadaşlar on numara on bir aylık enimiz. Muazzam bir enik. Tabi bunun e, nenesi var şimdi elimizde. Gel kızım. Gel kızım. Gel. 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 on bir ay şey on bir aylık enin nenesi bu. Maşallah. Bu da e, azgınlara dayanıyor şeyi, özü. Çok güzel bir kancık, çok güzel bir damızlık. Zaten erkek tipli bir şey. Tamamen erkek tipli. Şimdi onun yanından bunun yanına geldiğimizde şeydi, bu seksen rahat vardır boyu. Az bu şey dişi değil. Değil mi kızım? He?
Bu da yara olmuş, geri iyileşiyor değil mi?
Hmm.
Güzel, güzel iyileşiyor yavaş yavaş.
Kızım. Şöyle otu da çek tam güneşe karşı. Maşallah maşallah. Şimdi işte Anadolu aslanı alacaksanız bu tarzda köpeklerden genelde iri e, şeyler çıkar. E, iri köpekler çıkar gördüğünüz gibi biraz on bir aylık ene. Ha, bunun da döşü açık mesela. Bu tarz köpekten bu tarz köpek çıkar işte arkadaşlar. Dediğim üzere adamın iki köpeği var ama ikisi de altın gibi. Tabii kıymetini biliyor ki bakıyor adam da. Helal olsun. Ve e, ne diyeyim, tüy başı hayrını görsün abimiz. Gel. <laughs> Vay koca oğlan vay. Vay koca oğlan vay. <laughs> Gel. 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 <laughs> Vay sıpa vay. Özkan sen çağır. Zor. Zorla kendini yedireceksin.
Patilik işin var.
A, A, Anadolu aslanından hemen kangallara geçiş yapıyor. Bunlar Ka- kaç aylık şimdi bunlar kardeşim? on aylık maşallah. Adamcıl mı bunlar? Vay sıpa vay. Gel gel. İkisi de erkek. Maşallah. Gel gel. Maşallah maşallah. Hmm. Arkadaşlar Anadolu aslanı kangallar. Ee, ikisini bir arada yapmış olduk. Kardeşlerim getirdi, bizde de köpek var deyip getirdiler. Bunları davara salacaksın, keyfine bakacaksın arkadaşlar. Tabi mesela şu on bir aylık enik dediğim e, davar için olmaz. O aslan. <laughs> Aslan davarda olmaz. Ee, bunlar daha sak olur. Ee, onun görevi ayrıdır, bunların görevi ayrıdır. on numara köpekleri gösterdiğime inanıyorum size. Bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.